Derler ki Allah sevdiği kuluna çile verirmiş. Bu teze göre ben Allah'ın sevgili kuluyum. Ancak beynimi meşgul eden bir husus var. Ayda 5000 lira maaş alıp günde sadece 3,5 saat mesai yapan, para vermezsen de caminin önünden bile geçmeyecek olup ve 80 bin, 160 bin euroluk araçlara binen, sözüm ona, kendilerine de din adamı denilen muhteremlerin sevgiye ihtiyaçları yok mu? Yüce Allah'ım, benim senden bu garip kulunun bir isteği var. Mümkünse bundan sonra beni sevme. O sevilmeye çok ihtiyacı olanlar sevilmek için yalvarıyorlar. Biraz da onları sev. Ömrünüz huzur olsun.